Unutma, bugün bile babanla sevgi dolu bir ilişkiye sahipsin. Ama ben bugün babanın bu halini görmediğini düşünüp seviniyorum. Sağ olsaydı ve karına böyle kötü davrandığını görseydi, belki de intiharının sebebi sen olurdun.
Baba, benim yanlış bir şey yaptığımı mı düşünüyorsun yoksa? Gerçekten ben sınırı aştım mı baba? Sen az daha ateşe düşecektin. Ah.
Arkey. Arkey. O fotoğrafları ben vermedim. Doğruyu söylüyor.
Bu bir şeyleri değiştirir mi? Neyi değiştirir? Neyi? Ha? Bu o fotoğrafları başımı eğdirmek için kullanmış olduğunu değiştirir mi söyle? Ya da tüm dünyaya benim şahsi ve özel anılarımın paylaşılmış olmasını. Bir insan para karşılığında evlenmenin acısına katlanabilir. Ama anılarının özelden toplum malı olmasının verdiği acıya katlanmak gerçekten zor.
Arkey. Basıyorsun.
Sen bunu yapmamış olsan ne olur ki? Tüm dünya Arkey'in bu özel hatıralarını öğrenmedi mi? O fotoğraflara kendimden çok değer verdim ben. Ama yayınlandıktan bir gün sonra bütün bunlar birer çöp oldu.
Arkey, o fotoğraflarda özel anlarının olduğunu kabul ediyorum, tamam. Ama bütün dünya senin Mohan Kundra'nın oğlu olduğunu çok çok iyi biliyor. Hepimiz çocuktuk. Hepimizin ailemizde fotoğrafları var, öyle değil mi? Bu fotoğraflarda herkesten saklamak istediğin ne olabilir ki?
Hepimiz çocuk olduk. Ama hiçbirimiz bir anda olgunlaşmadık. Dünya sadece Arkey'i tanıyor. Ama Rishu'nun Arkey olması için aradan sadece birkaç saat geçtiğini bilmiyor. Dünya o 12 yaşındaki çocuğun o ilk gece uyuyamadığını bilmiyor. O 12 yaşındaki çocuk bugüne kadar hiç uyumadı. O benim kibirim ve ilgi alanım olduğunu düşündüğün şişeler var ya, onlar bir geceyi sabaha bağlamak için bana yardımcı olan şeyler. Dünya bu fotoğraflar çekildikten tam 2 saat sonra babamın öldüğünü bilmiyordu. Ve o akşam 12 yaşındaki bir çocuk babasının cesedini yakmakla kalmadı, aynı zamanda çocukluğunu, mutluluğunu da yaktı. Sense bunlara sadece fotoğraflar diyorsun. Bunlar sadece fotoğraf değil. Bunlar benim hayatım. Belki de hayatımdı.
Patron! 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 Çok merak ettik. Sen iyi misin?
İyiyim Bittu, iyiyim.
Tüm gece yağdı. Kapıyı açabilmek için elimizden geleni yaptık ama bir türlü Aa, evet.
Bittu. Dışarıda bekle. 2 dakikaya geliyorum.
Peki patron.
इश्क का जज़्बा सबसे जुदा है, इश्क खुदा है, इश्क खुदा है। इश्क इबादत इश्क रज़ा है, इश्क मोहब्बत इश्क खुदा है, इश्क इबादत इश्क रज़ा है, इश्क मोहब्बत इश्क खुदा है, इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क मेरा इश्क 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 है। ये इश्क है, ये इश्क
इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क।
इश्क का जज़्बा सबसे जुदा है, इश्क खुदा है, इश्क खुदा है।
Hı. İşte kızın. Beni tehdit etmiştin. Ona bir şey olursa seni mahvederim demiştin. Bana zarar vermeyeceksin. Aa bak, işte burada. Kendisi güvende. Bacağını incitmiş sadece. Ama o da benim suçum değil.
Madhu, neden yaptın bunu? Evladım nereye gittin? Bir sorunun varsa bana söylemelisin. Neden böyle çıkıp gittin? Nasıl endişelendiğimi biliyor musun? Ölesiye korktum Madhu. Sakın bunu bir daha yapma. Ne oldu sana? Kesin o bir şey yapmıştır.
Hayır anne. O bir şey yapmadı. Belki de bu benim suçumdu. Evden çıktığımda düşüncelerimin içinde kaybolacağımı bilmiyordum. Sana telefon edecektim. Ama o beni buraya getirdi.
Hatasını anlamış olmalı. Dün başına bir şey gelsin ya da gelmesin. Tüm bunların sebebi Arkey. Onun yüzünden acı çekiyorsun. Dün seni aramak için buraya geldiğini biliyor muydun? Endişe ettiği için belki de hatasını anlamıştır diye düşünmüştüm. Kızım niye orada duruyorsun? Hadi gel içeride otur.
Hayır anne. Ben çıkacağım. Roma'ya ve Malik'e benim için endişelenmemelerini söyle. Ben iyiyim anne. Seni çok özledim anne.
Kendine dikkat et.
Sen de.
Dikkatli ol.
Arkey, beni dinle.
Bana öyle bakma. Olanları tamamen unut. Bunun hakkında konuşmaya gerek yok, tamam mı?
Arkey, ben bilmiyordum.
Hayır dedim. 4 milyon rupiden 1 milyon rupiye indiririm ona göre. Tüm bunları unut. O fotoğrafları. O zayıf anlarımda sana açıldım ve ben bundan pişmanım. Hem de çok pişmanım. Neden bir kız sırf annesi için Arkey'i sevsin ki? Ben senin acımanı, sempatini, sevgini istemiyorum. Arkey'de böyle şeyler yoktur.
Arkey, anlıyorum ama
Hiçbir şey anlamıyor. Bugün ben bile Arkey'i tamamen anlamıyorum. Sen kimsin ki anlayacaksın? Bizi karşılamak için tüm aile içeride bekliyor olmalı. Şimdi sus ve yürü.
ben yürüyebilirim.